Efendim sizlerle tekrar birlikteyiz değerli dostlar. Çocuk ve Biz programında Y kuşağının, genç kardeşlerimizin özelliklerinden bahsediyoruz. Onları nasıl anlayacağız, onları nasıl yönlendireceğiz, onları nasıl takdir edeceğiz ve nasıl demokratik davranabileceğiz, bunları konuşuyoruz. Sizler de yayınımıza katılabilirsiniz. E, canlı telefon bağlantılarımız şu andan itibaren açık. sıfır üç yüz on iki alan koduyla üç yüz kırk bir yirmi kırk nolu telefonlardan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda e, dost çocuk yazıp otuz sekiz otuz dörde S M S'lerinizi gönderebilirsiniz. Çocuk ve biz et dost t v nokta com mail adreslerimizden de gönderebilirsiniz. Çocuk ve Biz e, Twitter adresimiz de açıktır. Hepsine gönderebilirsiniz değerli dostlar. Evet, bekliyoruz. E, şimdi Osman ve Sümeyye'yi dinledikten sonra baba sözün de yarım kalmıştı birinci bölümde. Neler söyleyeceksiniz?
E, şimdi e, buradan ben iki sonuç çıkarıyorum.
Evet.
E, mesela Osman e, hadis-i şerifi hatırlattı. Kolaylaştırınız. Şimdi esasında bu hadislerin içini iyi doldurmak lazım.
Hı hı.
Mesela zorlaştırmayınız, kolaylaştırınız.
Hı hı.
Müjdeleyiniz, nefret ettirmeyiniz. Yani bu ne, niye söylüyor bunu Peygamber Efendimiz? Şimdi anne babalar için, öğretmenler için bilhassa e, çok makbul bir hadis bu. Bunu göz önünde bulundurmamız lazım.
Evet, ne güzel değil mi?
Hayatımızda yani yöneticilerin bunu bulundurması lazım.
Yani ortaya çıkarmış.
Şimdi bu gençlere nasıl ulaşacağızın cevabını da verdiler. Ee, ne yapıyorlar? Bu Facebook'tur, Twitter'dır vesaire bunlardan istifade ediyorlar.
Hı hı.
Kendilerine ulaşan binlerce insandan bahsettiler. Peki yani o zaman şu anlaşılıyor. E, demek ki biz güzellikleri yaymak için bu gençliğin şikayetinde bulunduğumuz e, gençliğin kullandığı mekanizmayı kullanmamız, bu teknolojiyi e, bizim de kullanmamız gerekiyor. Yani baş, başka türlü siz e, yüz senelik önceki bir silahla mücadele edemezsiniz. Yeni çıkıyor, bir savaşa katılacaksınız, o zaman son teknolojiyi kullanacaksınız. Onun gibi biz gençlikle savaş halinde değiliz, o ayrı konu. Değiliz ama ona ulaşmak için iletişim araçlarının en sonunu kullanmamız gerekiyor.
Hı hı.
E burada sansürün işe yaramadığı çeşitli sebeplerle görülüyor.
Evet.
Sansür, baskı, yasaklama işe yaramıyor ama sınır işe yarıyor.
Hı hı. Evet.
Bizim zaten çocukları e, sıfır yaştan itibaren ele aldığımız zaman yo orada dur diye, diyebildiğimizde, çocuklara sınırları gösterdiğimizde e, çocuk bunu zamanla anlayacaktır.
Hı hı.
Eskiye göre biraz daha esnek olma durumundayız. Başka türlü olmaz. Çünkü yani şöyle bir şey oldu. Yani sürekli o X kuşağından gelen bireyselcilik deniyor ya, ferdiyetçilik.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Ben meselesi iyice pekişti. Gittikçe de pekişiyor. Yani esasında bu gençlerde bir özgüven var ama bu olan özgüven bunları rahatlatan bir özgüven değil.
Çok doğru. Burada virgül koyarak sözünüze e, giriyorum. Ben Nesli e, Jean Twinge'nin e, Kaktüs'ten çıkan bir kitabı, e, sosyal psikolog kendisi. Bugünün gençleri niçin bu kadar özgüvenli ve iddialı fakat bir o kadar da depresif ve kaygılı diye sormuş kitabının başlığında ve ben neslinin özelliklerini anlatmış.
Evet.
Ee, yani sen çok özelsin, eşsizsin, çok değerlisin, istediğin her şey olabilirsin. Hayallerinden asla vazgeçme, kendini sev, kendine inan, o zaman her şey mümkün olur e, şeklinde bir anlayışla yaklaşıyoruz çocuklara. Anne babalar, eğitimciler, bütün toplum ve bu şekilde çocuğun enaniyetini ne yapıyoruz?
Evet.
E, ego şişmesi yaşıyor ve çocuk bir müddet sonra da içi boş bir özgüvene sahip oluyor. Kitabın içeriğini okuduğumuz zaman da bunlarla ilgili deliller var.
Yani şimdi sekiz dokuz yaşındaki çocuklar annelerine, babalarına bana karışamazsın, ben bireyim diyebiliyor.
Evet.
Bu körüklenebiliyor. Bunu bazen arkadaşlarından duyuyor, maalesef bazen öğretmenlerinden duyuyor.
Hatta şeyde geçen hani bu K G M'in ve SETA'nın ortak düzenlemiş oldukları gençlik forumu vardı ya, işte medya, sivil e, toplum, e, siyaset, gençlikle alakasını farklı konularla incelediler.
Evet. Evet.
Orada mesela konuşmacılardan biri şunu noktaya dikkat çekti. O da çok ilginçti. E, yani bugünün çocukları e, bilgisayarı çok iyi kullanıyor. İşte akıllı tahtalar var. Öğretmen bilgisayarı tam manasıyla kullanamıyor. Öğretmen diyor ki çocuğa şunu bir yap bakalım.
Evet.
Evde biz de o şekilde anne babalar çocuklardan yap bakalım. Çocuğu düşünsenize, çocukta şöyle bir mantık var. Ya bu hiçbir şey bilmiyor.
Evet. Tabii.
Ya bu bir şey bilmiyor. Ben her şeyi biliyorum zannediyor. Burada herhalde baba altını çizmesi gereken nokta anne babalara hayır sen her şeyi bilmiyorsun. Teknolojiyi biliyorsun ama değerler eskilerde, dedelerde, anneannelerde, babaannelerde, bizde var. Bunu herhalde hissettirmek.
Tabii. İşte bir tarafta da bu kişisel gelişim artık biraz sakinleşti herhalde da. E, on, onlar da yani tutmadı çünkü.
Evet. <laughs> Çok var. Tutmadı.
Tutmadı. E, onlar da işte içindeki devi uyandır gibi e, bir taraftan e, körüklemeye başladıkları zaman Bir on yaşındaki çocuk otuz yaşındaki bir daha neredeyse gençliğin sonunda olan bir insandaki durumda zannediyor kendisini.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla kendisini fazla büyütüyor. Eğitim verilirken çocuklarımıza o söylediği manada bu eğitimlerinde verilmesi icap ediyor.
Evet.
Yoksa e, alabildiğine gidecek. E, ve bu. Yani top, şimdi işin bir tarafta hani o e, kitapta da söylediği gibi e, özgüven var fakat altı boş olan özgüven var. Sen neyine güveniyorsun? Neyin var senin? Şimdi fazla bir şey olmadığı halde. Dolayısıyla bu özgüven onu rahatlatmıyor.
Hı hı.
Ee, sorularına ce- cevap bulamıyor. Bu sefer kaygılanıyor, depresyona giriyor.
Evet.
Depresyona giriyor. Ondan dolayı çılgın gençlik meydana geliyor.
Hı hı.
Siz herhangi bir hakkı, hukuku arayabilirsiniz. Yani e, büyüklerinize icabında bir topluluk, bir meydanda bir şeyler söyleyerek sesinizi duyurmaya çalışabilirsiniz. Ama siz kırıyorsunuz, siz yıkıyorsunuz, siz parçalıyorsunuz. Yani burada ya ben e, bir dükkanın, mağazanın e, camlarını kırıyorum. Bunun sonucu ne olacak? Şimdi bunu düşünmesi lazım. İşte bunu düşünmüyor. Bunun önceden aile tarafından, okul tarafından, büyüklerimiz tarafından her fırsatta verilmesi icap ediyor.
Evet.
Yoksa tamamen bu şey e, yani e, çağın vebası deniyor buna. Yani salgın hastalığı. Ben, ben.
Hı hı. Hı hı.
Yani sürekli kendini düşünme. O narsizm dedikleri de bu işte.
Hı hı.
Yani dolayısıyla kendine odaklı ama ne var? Tüketim var, üretim yok.
Hı hı.
Bir şey üretmiyor. Bu durumda yani etrafa baktığı zaman ben oradan ne koparabilirim acaba? Buradan ne alabilirim acaba? Babamdan ne alabilirim? Devletten ne koparabilirim? E, bütün düşünce, kaygı bu olunca e, peki ben ne yapabilirim?
Evet.
Ben ne verebilirim demesi gerekiyor.
Hı hı.
Orada biraz eksiklik var.
Evet. Telefonumuz var. Efendim hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Kolay gelsin, iyi yayınlar.
Sağ olun. Peş peşe böyle sıraladınız.
Şimdi benim on iki, on iki yaşında bir oğlum var ve şöyle bir sorun yaşıyoruz. Bir de küçük kardeşi var. Evde aslında okulda, çevresinde arkadaşlarıyla çok iyi anlaşıyor. Yalnız evde kardeşiyle paylaşma yaşamıyor. İşte bununla ilgili beni çok üzüyor ve yoruyor. Ee, mesela işte kardeşine en ufak bir şeyde işte şiddet uyguluyor.
Hı hı.
Bir de bilmiyorum ergenliğe girmesinin veya işte o aşamaların sebebiyle mi mesela bana hiç karşı gelmezdi. Çok uysal bir çocukken e, çok karşı geliyor, işte cevap veriyor, dediğimi yapmıyor, inatlaşıyor. Nasıl bir çözüme e, gideceğim bilemiyorum. Bayağı sıkıntı yaşıyorum bu konuda. Yardımcı olursanız çok sevinirim.
İki, iki çocuğumuz mu var?
Ee, oğlum on iki yaşında, kızım üç yaşında.
Küçük kardeşini mi kıskanıyor, paylaşmıyor onunla?
Evet evet, hatta şiddet bile uyguluyor yani, işte itekliyor, kalkıyor, hiçbir şey paylaşmak istemiyor. Ee, en ufak ve mesela işte kurşun kalem e, mesela alıyor.
Hı hı.
O bizim için evde büyük bir olay haline dönüşüyor. O ona vuruyor, o ona vuruyor, böyle şey yani bayağı şiddet, birbirleriyle kavga ediyorlar. Yani ben böyle bazen çözümsüz kalıyorum.
E,
Ee, ona kızıyorum, ona kızıyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum böyle. Bayağı sorun yaşıyorum.
Ayşegül Hanım, e, çocuğunuz e, dokuz yaşına kadar tek büyümüş, e, değil mi? dokuz yaşında e, kardeşi geldi. O zaman
Evet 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 aslında kendisi çok istedi bir kardeşim olsun diye. İlk başlarda e, böyle kavga falan etmiyorduk ama işte e, kızımız böyle iki yaşında e, olduktan sonra oğlumuzda da böyle e, onunla anlaşmazlık yaşama durumu ortaya çıktı.
tabii o da ortaya kendisini koymaya başlayınca mülkiyet daralıyor. E, peki e, genel olarak çocukla tavrınız hani çok güzel, benim sözümü dinliyordu dediniz.
Evet.
E, şimdilerde biraz asi olmaya başladı dediniz. Daha önce diyaloğunuz vardı, oyun oynuyor muydunuz? İşte onunla uygulamalarınız nelerdi? Bir bahsedin.
Ya şöyle söyleyeyim, e, şimdi o tek çocuk olduğu için tabii onunla birebir ilgilenebiliyordum ama kızım olduktan sonra e, haliyle tabii e, ilgi birazcık küçük olana kayınca onunla çok fazla mesela yani gene de konuşuyorum okuldaki yaptıkları ettikleriyle ilgili ama mesela sorumsuz da bir çocuk olmaya başladı. İşte ödevlerini yapmıyor, İkaz etmeme rağmen işte son gününe bırakıyor, hiç umursamıyor. Yani çok düzenli yapan bir çocukken çok tam tersi bir çocuk haline dönüştü.
Evet.
Sınıf olarak kaçıncı sınıf?
Beşinci sınıf.
Beşinci sınıf.
beşten altıya geçecek muhtemelen.
Ha, daha, hmm, daha da.
Evet. Peki.
Hayır yok hayır evet şu an beşe, beşe gidiyor, altıya geçeceğiz işte.
E, elinizde eğitimle ilgili kitaplar var mı?
Maalesef ki yok.
Hmm. Ankara'dasınız. Hocamızın kitaplarını da edinebilirsiniz.
Ee, inşallah onu bir an önce zaten e, almayı düşünüyorum. Eğer öyle bir gönderme, kitap gönderme gibi bana yardımcı bir e, katkı sağlayacak bir kaynak da yollarsanız çok memnun olurum bu konu hakkında.
Hı hı. Evet. E, hayırlı günler diliyoruz size. Konuşacağız.
Ben teşekkür ederim.
Hı hı.
Televizyondan takip edeceğim cevaplarınızı.
Tamam.
Çok sağ olun.
Tamam. Hoşça kalın. Evet. E, Z kuşağından <laughs> iki binden sonra doğan çocuklardan birisi. E, kardeşimizin çocuğu. E, bu çocuklar tamamen baba teknolojinin e, içine doğuyorlar.
Tabii.
Yani bak doğdukları andan itibaren e, parmakları böyle artık şimdi böyle kaydırıyorlar parmakları neredeyse.
Tabii. Tabii.
Yani e, ve anne babalar eğer gözlerini böyle dört açmazlarsa gerçekten halleri zor.
Tabii.
Evet, neler söyleriz?
Şimdi e, ufak bir tahlil yapalım. E, bir kere yaş farkı fazla.
Bizim söylediğimiz şu, iki çocuk arasındaki yaş farkı az olursa da kıskançlık fazla olur, fazla olursa da kıskançlık olur. Fazla olursa da. Şimdi biraz daha kardeş olsaydı belki biraz paylaşılırdı o durum ama tek bir ağabey var, tatlı bir kız var. Daha önceden güzel diyaloglar olduğu halde olmamasının sebebi yeni birisi daha girdi de ondan biraz da.
Bir de kız çocuğu çok dilli değil mi?
Kız çocuğu. Şimdi bir şey daha unutmayalım. Ee, bazen çocuklar istiyorlar.
Hı hı.
Ee, kardeş istiyorlar ama e, o istedikleri gibi o sonuç olmuyor her zaman.
İçi dolmuyor.
Bazı, bazıları çok seviyor e, kardeşler dünyaya geldikten sonra.
Hı hı.
Bazılarında da kıskançlık beliriyor. Kıskançlığın olmasının da bir sebebi var. Anne, baba veya hısım akraba küçük çocuğa karşı aşırı sevgi gösterebiliyorlar. Yani bu sadece anne baba da değil, çevredeki denene, dedenne, teyze vesairenin o çocuğa ilgi göstermesinden dolayı da kıskançlık meydana gelebiliyor.
Evet. Evet.
Ee, tele, tamam.
Telefonumuz var. Onu alalım. Bu e, cevabını vermemiz lazım bu dostumuza da.
Tamam. Evet.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar. Nasılsınız?
Sağ olun, iyiyim Banu Hanım. Siz nasılsınız?
Eee, Ben de iyiyim, çok sağ olun. Allah'a şükür. İyi olmaya çalışıyorum yani. Benim de iki çocuğum var, Allah'a emanet.
Amin.
Eee, oğlum üç yaşında, kızım da dört aylık.
Evet.
Eee, işte ilk bir iki ay tabii çok fazla işte kızımın uykusu vesaire derken tabii çok ilgilenemedik ama ondan sonrasında tabii eee, arttı kıskançlıklarımız bayağı bir.
Evet.
Eee, ve eee, yani biraz eee, hafiften böyle şiddet uygulamaya başladıkça ben de ona şiddet uyguladım açıkçası. Yani o ona vuruyor, ben de gidiyorum ona vuruyorum. Eee, işte yapma etme, biraz böyle kötü sözler falan. Eee, o da artık benim dediklerimi tekrar etmeye başladı ve o da eee, bize vurmaya başladı. Bize işte şiddet göstermeye başladı, bana ve babasına. Eee, yani bu durumda çok çaresizim, ne yapacağımı bilmiyorum açıkçası. Hani hiç mi sevmeyeceğim kardeşini, hiç mi ilgilenmeyeceğim, hani onunla dengeyi nasıl kuracağım?
Arada kalıyorsunuz değil mi?
Aynen o şekilde, aynen o şekilde. Eee, birincisi bu. Bir ikinci sıkıntım da hani siz demin çocuğa yaklaşımdan da konuşuyordunuz. Eee, şimdi biz hani dediğiniz gibi hep gelenekçi, hani eski annelerimiz, babalarımız bizi gayet güzel yetiştirdiler ve biz gayet iyi bir şekilde hani psikolojimiz vesaire her şey e, tam anlamıyla geldik bu yaşa kadar ama e, şimdi çocuklarımıza işte e, biz iki kişi büyükler konuşurken işte söz kesilmesin e, diyemiyoruz. E, ne yapıyoruz? İşte dönüyoruz önce, işte yavrum seni dinliyorum, evet dinliyoruz. Ondan sonra e, işte lafımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz veya dediğiniz gibi devamlı bir özgüven aşılıyoruz. Ben bu konuda da arada kaldım. Hani eski gelenekçi bizim büyüdüğümüz şekildeki yöntemi mi takip etmeliyim yoksa hani bu yeni sisteme göre mi hareket etmeliyim? Şimdi yeni sisteme göre hareket etmeyince de bu sefer düşünüyorum işte seni kreşe göndereceğim vesaire Allah izin verirse ve e, çocuk bu sefer orada şey olacak. Hani bütün çocuklar böyle e, sizin de deyiminizle hani ego şişmiş bir şekilde orada, benim çocuğum bu sefer pısırık mı kalacak diye e, çekiniyorum. E, yani böyle e, mua-
Evet. Bu konuda kitaplar okuyor musunuz Banu Hanım?
e, şeyden önce, hani doğumdan önce de okumuştum.
Hı hı.
E, ama onlar da açıkçası yani birçok hocamızınkini okumadım. Hani programda açıkçası birkaç seferdir e, takip edebiliyorum ama e, gelenekçi bir şey, Anadolu e, psikolojisinden, pedagojisinden bahsediyordu ve çok fazla çözüm yolu da üretmiyordu yani bana göre kitap. Ondan başka da e, bir de çocuğa sınır koymama adında bir kitap okumuştum. E, o da biraz yurt dışı kaynaklı bir şeydi hani kitapta.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Onda da hani çok böyle bize hitap ettiğini düşünmüyorum açıkçası. Ya sınır koyamıyorum ben çocuğuma yani hiçbir şekilde.
Evet.
Hani nasıl sınır koyabilirim, nasıl hareket edebilirim? Hani onun da canını yakmadan ve bu işte hani diyorum bak vurmayacaksın, seni uyarıyorum anneciğim ama e, yani sonuçta o gene yapacağını yapıyor. Hani hadi diyorum düşünme odasına gidelim falan ama e, onda da ağlıyor, kıyamet koparıyor.
Evet.
Tamam bir daha yapmayacağım ama tekrar aynı şeylere dönüyoruz. Biraz erkek çocuğu hareketli.
Peki.
Hı hı.
Evet. Banu, Banu Hanım, e, şimdi şöyle yapalım. Bizim çocuk ve biz et dosttv nokta com adresimize mail adresiniz varsa sizin ya da eşinizin gönderin. Ben size biraz e, bu, e, bu gelişim yaşına uygun annelere yönelik tavsiye kitaplar göndereyim size özel, tamam mı?
Tamam, çok teşekkür ederim.
E, onları edinmeye çalışın.
Hı hı.
Şimdi de konuşalım inşallah. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Tamam, tamam.
Hoşça kalın.
Amin, amin. Çok sağ olun, sağ olun.
Evet.
Kolay gelsin, iyi yayınlar.
Başka telefon almayalım değerli arkadaşlar.
Tabii. E, bu, bunun üzerinde biraz konuş da ben dinleneyim. Ondan sonra ben yine söylerim.
Ee, şimdi arkadaşımızın, kardeşimizin biraz kafası karışık, haklı da bu zamandaki kardeşlerimizde bu karı, kafa karışıklığı var. Ee, ben çocuğumu özgüvenli mi yetiştireceğim? Özgüvenli yetiştirsem nasıl olur? Nasıl sınır koyacağım? Sınır koysa, koyarsam çocuğum ezilir mi? Kreşe gittiği zaman diğer çocuklar arasında gibi böyle bir algıya kapılıyorlar. Aslında fıtri davranmak.
Evet.
Yani burada yapılacak olan şey fıtri davranmak. Ee, çocuğumuzla e, günlük hayatın telaşlarından uzak olarak ilgilenmek. Biraz annelerin bu misafir geleceği zaman, bir yere gideceğimiz zaman görenek derdimiz oluyor e, ve çalışıyorsak eğer çok telaşımız var. Çocuklarımıza ayırdığımız zamanından dışarıya veriyoruz o zamanı ve o yüzden de çocuklarımızla layıkıyla ilgilenemiyoruz. Bir bu.
Evet.
Ee, şimdi bu kadar küçük yaşı çocuğu olan kardeşimizin bütün zamanı çocuklarıyla tabii geçmesi lazım. Onlarla çok böyle sarmal halinde, temas halinde, devamlı diyalog halinde, oyun halinde güzel bir şekilde geçirmesi çok güzel olur. Eşinden yardım alması iyi olur. Küçük çocuğun öz bakım döneminde olduğu için dört aylık bebek zaten uyur eğer bir sıkıntısı yoksa. E, o uyuduğu zamanlarda oğluyla çok beraber olması ve onunla hareket etmesi güzel olur. E, onunla hareket ederken bir yandan diyalog kurarken ona sınırları da yavaş yavaş göstermesi lazım. Yani nasıl biz tuvalet eğitimi bu yaşlarda verdiğimiz zaman dışarıya yapmıyoruz, klozete yapıyoruz, lazımlığa yapıyoruz diye bir sınır koyuyorsak, Her şeyde de meşru olan, makul olan sınırları koyup olması gerekeni çocuğa göstererek ne yapacağız? Ona doğru tavırlar alacağız ve doğru sınırlar koyacağız. Eğer çocuğumuz bir de özellikle bebeklikten çocukluğa geçtiği için bu dönem çocuğu ben diyordur.
Evet.
E, onun e, egosunu da kırmadan, onu örselemeden, kişiliğine, şahsiyetine zarar vermeden sınır koyarak olmaz anneciğim bu böyle değil şöyle şeklinde ve mümkün olduğu kadar da dikkatini dağıtarak hareket edebiliriz, oyunlaştırabiliriz, masalsılaştırabiliriz her şeyi. Bu dönemde masaldan çok yararlanabiliriz.
Evet.
Yani illa çocuğa hayır derken sert bir hayır değil de masal yöntemini kullanarak e, ve konuşarak çocuğumuzla e, oyunlaştırarak ona hayır diyebiliriz, sınırlar çizebiliriz. İlla ki annelik disiplin istiyor, sınır istiyor ama bolca da altını sevgi e, rayıyla döşememiz gerekiyor.
Çok güzel. Hemen şunu ekleyeyim. Kendi davranışlarına da sınır koyması gerekiyor. Yani bunu ya, ha, o bağırmak yok, o dövmek yok.
Bağırmak yok, dövmek yok.
Kesinlikle vurmayacak. Kesinlikle kaldırdık. Bu, bu çocuğu hayatta bir defa daha dövmeyeceksiniz.
Evet. Evet.
Bitti. O vuruyor.
Hı hı.
O vurduğu zaman vurdurmamaya çalışıyor. Hayır, anne, anne vurulmaz, babaya vurulmaz, kardeşe vurulmaz. Bunu söyleyeceğiz. Vurmamakta kararlı olacak, olacağız. Çocuk bunu bunu öğrenmeyecek.
Bir de programımızı yeni başlamış kardeşimiz. Devam etsin dinlemeye. Eski yayınlarımız da internette var.
Tabii tabii. O bilhassa Çocuk ve Bizi eğer ta, okuyabilirse bizim Çocuk ve Bizi. Tabii arkasından anne babanın çocuğa yaklaşımı da var. Diğer kardeşimiz de kitap istedi ama e, biz bazen hediye ediyoruz. Ona rastlarsa inşallah bizim...
Ankara'da olduğu için yani bizim hani böyle kitap gönderme şeyi değiliz biz, değil mi?
Tabii tabii. Tabii. Ya, bazen elimizde oluyor, veriyoruz.
Yani böyle denk geliyor bazen.
Bazen hediye ediyoruz. Ankara'da kitapçılarda bulmaları da mümkün. Bilhassa o büyük çocuğa e, önceki e, arayan kardeşimiz e, gençliğin yol haritasını yavaş yavaş alabilir. Ben ergenlikten çok o çocuk, özellikle o çocuk için birinci arayan çocuğu çok kıskançlık devreye girdiği kanaatindeyim.
Birinci arayan dostumuz için diyorsunuz.
Şimdi şöyle bir durum var her iki izleyicimiz için. Her iki çocuğa ayıracak ayrı ayrı zamanlar var. Yani çocuk dört aylık bir çocuğumuz var, üç yaşında ötekisinin çocuğu var. Ona ayıracak çocuk büyük okula gitti, üç yaşındaki kızımızı doya doya sevelim, onunla beraber olalım. Ama öteki geldikten sonra ona zaman ayıralım.
Evet.
Yani ona, ona, ona zaman ayırmamız lazım.
Hı hı.
Şeyi unutmayalım bir de, bu kreşe vermeyi düşünüyor ama kreşin acelesi yok.
Evet, çok erken daha.
Kreş, sen, kre, ço, çocukları anneler babalar eğitecek.
Kardeşi daha yeni doğmuş.
Hele hele bu çocuk ne yapacak? Beni diskalifiye ettiler, beni gönderdiler. Ya onlar onunla baş başa kalacaklar.
Ev hanımıysa beş yaşına kadar çocukla zaman geçirsin değil mi baba?
Çocuklar zaman geçirecekler. İşte o kadar yani. Ee, Ne yapalım? Dünyaya getirdiniz, artık siz bu çocuğa sahip çıkacaksınız.
Ama çok televizyon izliyor bu sefer de evde kalınca çocuklar.
E, ya bütün onda işte sınır konacak ya.
Evet.
Yani ne kadar izleyecekler ona ona göre e, bu yani anne e, aktif bir aktör olacak.
Evet.
Yani bu işinden yorgun gelen baba da çocuklarıyla ilgilenerek dinlenecek.
Bir de kardeşimiz baba bir şey söyledi diye ben küçüğü sevmeli miyim, sevme, yanında sevmemeli miyim? Kafası karışıyor o konuda da.
Tabii çocuk çocuklarımıza sevgiden bir kere e, yani biz çocuk şunu hisseder, onu da seviyor, beni de seviyor.
Ne diyeceksiniz?
Ama biraz önce bir ben fark e, yani öteki çocuklar yokken seveceğimiz, siz çocuğunuzu emziriyorsunuz, istediğiniz kadar sevin. Fakat diğerinin yanında biraz daha dikkatli olun. Buradaki
Nefsimiz için mi seviyoruz, onun için mi seviyoruz? O ayrıcı da yaparsak bazen hani nefsimiz çok istiyor.
tabii, tabii, tabii. Evet.
Öyle bir istekle dolup sevdiğimiz zaman kendi nefsimiz için değil, çocuğumuz için sevdiğimiz zaman o ayracı yapabiliriz sanki, değil mi?
Evet. Tabii, tabii, tabii. Yani biz zaten biraz e, bu dengeleri kuramadığımız zaman sıkıntı meydana geliyor. Onlara da dikkat etmemiz lazım.
Evet, e, süremizi aştık. Süremizin de sonuna geldik.
Tamam, peki.
Evet, bu konuda şüphesiz değerli dostlar her zamanki gibi söylenecek çok söz var. E, ancak gençlere olsun, çocuklara olsun, e, onların kişiliklerini, bireyselliklerini zedelemeden ama onlara rahat ve açık iletişim kurarken bir yandan da sınırlar koyarak ve onları tüketime değil üretime teşvik ederek özellikle ne yapacağız? Yol göstereceğiz, yönlendireceğiz. İnşallah hayırlı vatana, millete, insanlığa güzel insanlar yetiştirebiliriz. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz değerli dostlar. Hoşça kalın.